Şimdi birinci kalıp sorumuzda K L arasında K ve L arasında e, itme ile kuvvet arasındaki ilişkiyi ne yapalım, inceleyelim. Şimdi kuvvet nereye kadar uygulanıyor? Soru kökünde bunu aramamız gerekiyor. Kuvvet K L arasında yatay bir şekilde ne yapılıyormuş? Uygulanıyormuş. O zaman yatay bir şekilde uygulanan bu kuvvet, kuvvet K L arasında bir itmeye sebep olacaktır. Dolayısıyla itme K L arasında F çarpı delta T şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ee, burada kuvveti arttırırsak e, itme de ne olmuş olur? Büyüklüğü artmış olur. Zaman e, daha geç zamanda e, bir etkileşim süresi kuvvet uygulanır ise de e, dolayısıyla itme de ne olmuş olacak? Artmış olacak. Şimdi ikinci kalıp soru, soruya gelecek olursak e, kuvvet yatay değil de şu şekilde yatayla alfa açısı yapacak şekilde bir kuvvet uygulanır ise o zaman K L arasında cisme uygulanan itme nasıl bulunur? Tabii ki burada ne yapmamız gerekiyor? Bileşenlerini ayırmamız gerekiyor. Ee, burada yatay bileşen, burası kosinüs olduğu için F çarpı kosinüs alfa, e, karşısı da sinüs olduğundan dolayı F çarpı sinüs alfa yazarız. Hareket yatayda gerçekleştiği için e, dikeydeki kuvvet e, herhangi bir itmeye sebep olmaz. Dolayısıyla bizi ilgilendiren kuvvet artık net kuvvet nedir? F çarpı kosinüs alfadır. O zaman yazacak olursak burada F çarpı kosinüs alfa çarpı etkileşim süresi t kadarsa t şeklinde yazılır. E, hareket yatay olduğu için bu denklemi yazmamız gerekiyor. Üçüncü kalıp sorusu sorumuzda ise, evet şöyle bir üçüncü kalıp sorumuza geçecek olursak, e, burada alfanın yeri değişmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada etki eden kuvvet aşağıya doğru, burada da etki eden kuvvet yatay kuvvetin bileşenlerini ayırmamız gerekiyor. Burası kosinüs olduğu için F çarpı kosinüs alfa, karşısı sinüs olduğundan dolayı F çarpı sinüs alfa şeklinde ne yapmamız gerekiyor? Yazmamız gerekiyor. Ee, burada e, yine hareket doğrultusu e, delta t kadar K'dan L'ye bu kuvvet uygulandığında hangi kuvveti ele almamız gerekiyor? Tabii ki yatay kuvveti ele almamız gerekiyor. Burada F çarpı sinüs alfa çarpı delta t ile K L arasındaki itme bulunur arkadaşlar.